Prim gün sayısının 7200 güne düşeceği, Bağkur'dan borcunu sildirenler yasal düzenleme yapılmadı. Herkese merhaba, sizlere sosyal güvenlik, çalışma hayatı ve emeklilik konusunda bilgiler aktarıyorum. Birçok konuda hazırladığımız videoları sizlere sunuyorum. İzlemeler çok iyi, herkese çok teşekkür ediyorum. Bilgi videolarımız çok kişiye de ulaşıyor. Ne kadar çok kişiye ulaşırsa o kişilerin de yararına, faydasına olacak videolar hazırlamaya çalışıyorum. Bugün biraz Bağkurların konusunu ele alacağım. Bağkur'dan biliyorsunuz 8 Eylül 99 tarihine kadar sigortalı olanlar EYT'lidir. Kadınlar 7200, erkekler 9000 günlük süreyi tamamladıkları zaman emekli olacaklar. Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bağkur'da prim eşitlemesine gidileceğini ifade etmişti. Prim gün sayısının 7200 güne düşeceği söylenilmişti. Tabii erkeklerde 7200 güne düşecek, kadınlarda da 5400 güne düşmesi gerekiyor bu durumda. Ancak yasal bir düzenleme üzerinden çok geçmesine rağmen yapılmadı. Bağkurlar da EYT'li olup da emekli olamayan Bağkurlar da böyle bir yasal düzenlemeyi bekliyor. Bağkur'dan borcunu sildirenler borçlarını ihya yani canlandırma yöntemiyle brüt asgari ücretin günlük %34,5'u şeklinde borçlanarak Bağkur'dan günlerini satın alabiliyorlar. Bağkur'a geçmiş dönemlerde aflar geliyordu. Daha düşük rakamlarla ödemeler yapılıyordu ama böyle bir af çıkmadı. 1 Mayıs 2021 öncesi Bağkur borçları silinmişti. İsteyenler Bağkur'dan bu borçlarını ödemek için tekrar ihya talebinde bulunabilirler. Günlüğü en az 230 lira. Bağkur'dan kadınlar 7200, erkekler 9000 günü tamamlayacaklar. Emeklilik için son 2520 gününüze bakılarak hangi statüden emekli olacağınız belirlenir. Son 1260 gün içinde daha fazla Bağkur'unuz varsa Bağkur'dan emekli olmanız gerekiyor. Şimdi Bağkur'dan 7000 günü 7200 güne düşmesini bekleyen çok kişi vardı ama böyle bir gelişme olmadı. Bağkurlar da ne yapacağını bilmiyor. EYT'liler ancak emeklilik için bir hamle yapamıyorlar. Bu nedenle de acaba rafa mı kalktı? Böyle bir yasal düzenleme olmayacak mı? Cumhurbaşkanı söyledi, sosyal medyada paylaştı, arkasından Çalışma Bakanı açıklamalar yaptı ama bir türlü böyle bir yasal düzenleme yapılmadı. Bu nedenle de Bağkurların da özellikle 2024 yılında emekli olmak avantajlı emekli aylığı açısından. Bağkurların emekli aylıkları SSK'lara göre bir miktar düşüktür. Ancak 2024 yılında emeklilik için müracaatta bulunursanız 2025'e beklemezseniz yine avantajlı olma durumunuz söz konusu emekli aylığı hesaplama sisteminden kaynaklı. Ama Bağkur'da günleriniz de eksikse bu günleri de tamamlayamıyorsanız ya 1261 gün sigortalı çalışacaksınız ya da Bağkur'dan istenilen prim gün sayısına ulaşacaksınız. Prim gün sayısına ulaşırken kadınların doğum, yurt dışı, erkeklerin yurt dışı ya da askerlik gibi borçlanmaları varsa bunları da yapacak. 9000 güne eksik Bağkur'da silinen günler varsa bu günleri canlandıracaksınız.
Toplam 9000 güne ulaşmanız için eksik kalan gün kadar BAĞ-KUR primi ödeyeceksiniz ve emeklilik için müracaatta bulunacaksınız. Dediğim gibi ya da son 1261 günü SSK olacak. Ancak son 1261 gün SSK olacak diye de 1.10.2008'de çıkan yasal düzenlemeye göre bir kişi bir iş yerinde gerçekten fiilen çalışmıyorsa, kendisini çalışıyormuş gibi gösteriyorsa bunun adı sahte sigortalılıktır. SSK'dan daha kolay emekli olurum deyip de kendi adına iş yeri olan, şirket ortağı olan kişiler başka bir yerde kendilerini işte asgari ücretten sigortalı gösterirlerse yani sıkıntılı günler aslında o kişileri bekliyorlar. Çünkü emekli olduktan sonra da sadece 1261 günü tamamlamak için bir iş yerinde kendi iş yeri dışında başka yerde sigortalı olmuş ise bu durumda olanlar yarın öbür gün denetlenir. Denetimde de sıkıntılar yaşanabilir. Bu nedenle SSK'dan nasıl olacaksınız, Bağkur'dan nasıl olacaksınız, eksik günlerinizi nasıl tamamlayacaksınız, yasal düzenlemeyle 7200 güne düşmüyorsa kadınlar 7200, erkekler 9000 günde nasıl emekli olacaklar? Hangi yolu izlemeniz gerekiyor ama izleyeceğiniz yasal yol yarın öbürsü gün sizi sıkıntıya sokmayacak, sizi üzmeyecek bir süreç olmalı. Profesyonelce bu süreci iyi takip edip emekli aylığınıza siz de kavuşabilirsiniz. 8 Eylül 1999 tarihine kadar sigortalı olanlarda biliyorsunuz yaş şartı yok. Sadece prim gününüzü tamamlamanız gerekiyor. Emeklilikte de son 2520 güne bakılarak hangi statüden daha fazla priminiz varsa o statüye yöneleceksiniz. Bağkurlar çok da kısa vadede zaten meclis kapandı. Bir yasal düzenlemenin ben geleceğini zannetmiyorum. Zaten bu yasal düzenleme de gelmiş olsaydı kimleri kapsayacaktı o da belli değildi. Çünkü açıklama yapılırken Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan da küçük esnaf için söylemişti. Yani sadece basit usul mükellefleri için de gelebilirdi ama kimler için gelecekti? EYT'liler için mi? Yoksa 8 Eylül 1999'dan sonra sigortalı olanlar için mi BAĞ-KUR primi düşecekti? Bu konularla ilgili herhangi bir daha sonra açıklamada yapılmadı. Bağkurluysanız nasıl emekli olacaksınız? Ne zaman emekli olacaksınız? Bundan sonra artık bir yol izlemeniz gerekiyor ki emeklilik için bir planlama yapmanız gerekiyor ki emekli olabilirsiniz. Yoksa bekleyerek hiç kimse sizi emekli etmez. 7200 gün rafa mı kalktı? Kısa vadede öyle gözüküyor. Meclis açıldıktan sonra tekrar bakacağız. Ancak siz böyle bir yasal düzenleme olmayacakmış gibi planınızı, programınızı yapmanız yararınıza olur. Siz planınızı, programınızı yaparsanız o arada bir yasal düzenlemeyle belki gün sayısında bir azalma olursa ve bundan siz de yararlanabiliyorsanız o da ballı kaymak olur. Emeklilik için gidip müracaatta bulunmuş olursunuz zaten. Ama böyle bir yasal düzenleme çıkmazsa peki ne yapacaksınız? Bunları da bilmenizde fayda var. Buna göre planınızı, programınızı yapın. Bana ulaşmak isteyenler 543 625 5 625 ekranda gözüken WhatsApp numarasından yazabilirsiniz, danışmanlık hizmeti almak istiyorum diye. Beraber bakabiliriz. Bağkur'dan mı emekli olmak avantajlı, SSK'dan mı, Bağkur'dan gerçekten emekli olabiliyor musunuz, olamaz mısınız? Borçlanma yapma, ihya yapma, durumunuz nedir, kaç lira ödersiniz, ne zamana kadar bu paraları ödeyip ne zaman başvuruda bulunmanız gerekiyor? Bu planlamalar beraber yapılabilir. Bir de emeklilik için son 1261 gününü bekleyen kişiler var. Bağkur'dan emekli olmamak Adına düşük emekli aylığı almamak için 2025'e kalırsanız düşük emekli aylığı alabilirsiniz SSK'dan da. Belki Bağkur'dan da günlerinizi tamamladıysanız şimdi 2024'te emekli olmak sizin açınızdan faydalı olabilir. Çünkü 2024 yılında emekli olanlar 2025'e göre %30, %35 daha fazla emekli aylığı alacaklar. 2024 yılında belki SSK'ya göre Bağkur'dan emekli olsanız %25 daha düşük alabilirsiniz ama 2025'e bırakmadan Bağkur'dan emekli olursanız yine avantajlı olabilirsiniz. Bu rakamların çıkartılıp tek tek hesaplama yapılması gerekiyor. Fayda maliyet analizini muhakkak yapmanız gerekiyor. Cebinizden çıkan prim, cebinize girecek emekli aylıklarıyla ilgili beraber isterseniz planlamayı da yapabiliriz. Ama Bağkurlar şu anda kısa sürede rafa mı kalktı öyle gözüküyor. Bakın, Çalışma Bakanı'ndan, Cumhurbaşkanı'ndan, başka kişilerden artık 7200 gün Bağkur'da prim gün eşitlemesiyle ilgili hiçbir şey duymuyoruz. Bu nedenle siz kısa vadede kendi planınızı, programınızı yavaş yavaş yapın. Dediğim gibi yasal düzenleme olursa sizin karınız olur ama olmaz ise bekleyerek de çok zaman kaybetmiş olursunuz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Facebook, Twitter, Instagram hepsinde varız. Bizleri takip edebilirsiniz. Videolarımızı beğenebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatını yıllardır anlatıyorum. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sizlerden gelen sorular her geçen gün artmaya devam ediyor. Başlıca soru, ne zaman emekli olacaksınız? Emekli olurken de hangi statüden emekli olacaksınız? SSK'dan mı, Bağkur'dan mı, emekli sandığından mı? SSK'nın hangi statüsünden? Engelli mi, malulen mi, normal emeklilik mi? Normal emekliliğin hangi statüsünden emekli olacaksınız? 3600 günle mi, 4500 günle mi, 5400 günle mi, 7000 günle mi? Ya da Bağkur'un hangi statüsünden emekli olacaksınız? Engelli mi, malulen mi, 5400 günle mi, 7200 günle mi, 9000 günle mi? Yine emekli sandığında da aynı şekilde hangi statüsünden emekli olacaksınız? Bunları bilmeniz lazım. Çalışmadan prim ödeyip hangi statüden emekli olacaksınız? İsteğe bağlı prim ödeyenler ya da tarımda ek 5, tarım ve orman işlerinde bağımsız çalışanların ödediği primlere göre hangi statüden emekli olurlar? Şoförler ek 6 ödüyorlar, nasıl emekli olacaklar? Ev hizmetlerinde çalışan kadınlar 10 günden az çalışıyorlarsa emekli olabilirler mi? 10 günün üstünde çalışanların yatırılan primlere göre hangi statüden emekli olmaları gerekir? Çiftçiler nasıl emekli olur? Köylüler nasıl emekli olur? Esnaf nasıl emekli olur? İşverenler nasıl emekli olur? Çalışanlar nasıl emekli olur? Ve kendi aralarında onlarca onlarca konu, tablo, kafanız karışık.
Sosyal güvenlik ve çalışma hayatında sosyal medyayı, interneti kullanabilirsiniz tabii ki. Sisteme giriyorsunuz. Emekli olacağınız günü arıyorsunuz. Kafalar iyice karışıyor. Bunun yanında bir de ne kadar emekli maaşı alırım? Bunun hesabını yapmaya çalışıyorsunuz. Burada da kafanız gerçekten de karışıyor. Çünkü onlarca makale var bu konuda, yazılar var, videolar var. Bu videoların yayınlandığı tarihte sizin için çok önemli olmalı. Çünkü ülkemizde sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sık sık kanunlar değişiyor, genelgeler değişiyor. Hangi genelgeye, hangi tarih itibariyle baktıysanız yanlış da bakmış olabilirsiniz. Çünkü siz baktıktan sonra o genelgede, o kanunda da değişiklik olmuş olabilir. Yani çalışma hayatı çok kapsamlı. Bugün doğum yapan bir kadın kaç lira doğum parası alacak? Askerlik borçlanmasını nasıl yapacak? Yurt dışı borçlanmasını nasıl yapacak? Bunları bilmesi lazım. Eksik prim günleri nasıl tamamlanır? Daha kolay nasıl emekli olunur? Emekli olduğunda yüksek emekli maaşı nasıl alınır? Biz bunları anlatıyoruz. Nerede anlatıyoruz? Özgür Erdursun YouTube kanalımızda anlatıyoruz. YouTube kanalımızda sizlere onlarca videolar hazırlıyoruz. Bu videolarda tek tek konuları ele alıyoruz. Sizleri ilgilendiren konu hangisi ise videolarımızdan izleyebiliyorsunuz. Kafanıza takılan konuyla ilgili sorular da bize sorabiliyorsunuz. İsteyenler kanalımızın katıl butonları var. Birinci, ikinci, üçüncü kademe katıl butonlarıyla bizlere de ulaşma imkanınız var. Bizler profesyonel danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Ofisimize gelenler var. Çayını, kahvesini içerken bizler de ne zaman emekli olacağı başta olmak üzere sosyal güvenlik ve çalışma hayatında aklına gelen tüm konularda bizlere sorulan sorularla ilgili kendilerine bilgiler aktarıyoruz. Ama Özgür Bey, ben sizin ofisinize gelemiyorum, ben başka şehirde oturuyorum, başka ülkede oturuyorum. Bu durumda size nasıl ulaşırım? Biz bu sefer de online danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Bizimle iletişime geçiyorsunuz. Daha sonra bilgilerinizi gönderiyorsunuz. Bizler durumunuzu özetleyip, raporlayıp size yazılı olarak gönderebiliyoruz. Telefonda bilgi verebiliyoruz. İsterseniz de görüntülü görüşebiliyoruz. Ofisimize gelirseniz çay kahve içerek de yine sizlerin başta emeklilik olmak üzere aklınıza gelen tüm sorularınız ve sorunlarınıza nasıl çözümler üreteceğimizi sizlere anlatıyoruz. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri takip edebilirsiniz. Çalışma hayatı ile ilgili aklınıza takılan tüm konularda sizlere sade bir dille, kanun metinlerinden uzak, bu işi nasıl çözeceğinizi ya da sorununuzun direkt net yanıtını sizlere aktarmaya çalışıyoruz. YouTube kanalımıza abone olmanız bizleri mutlu eder. Videolarımız hakkında yorumlar yapmanız bizleri çok mutlu eder. Ve her geçen gün kanalımıza abone olanlarla beraber sayımız YouTube ailesi olarak artmaya da devam ediyor.
Bizler de bize gösterilen ilginin bizlere vermiş olduğu güvenle ve mutlulukla daha da fazla videolar üretmeye çalışıyoruz. Muhakkak yorumlar bölümüne sizler de hangi konuda video istiyorsanız yazabilirsiniz. Biz de bu konularla ilgili videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik, işçi işveren arasındaki uyuşmazlıklardan tutun, aklınıza sosyal güvenlik ve çalışma hayatı ile ilgili ne geliyorsa hepsini kanalımızda bulabilirsiniz. Böyle bir kanal var mı? Ben de bakıyorum, gerçekten böyle bir kanal yok. Çünkü biz anlık bilgiler veriyoruz. Asgari ücret açıklanırken hemen canlı yayına geçiyoruz. Memur maaşları açıklanıyor, yayına geçiyoruz. Emeklilerin zam oranları açıklanıyor, hemen bizler canlı yayın yapıyoruz. Hem canlı yayınlarımızı takip edebilirsiniz hem de sorunları bizler sadece kanun maddelerinde yazılı maddeleri okuyup size anlatmıyoruz. Ben bu konuları yaşayan birisiyim. Bir mali müşavir ve sosyal güvenlik uzmanı olarak direkt sahada olan birisiyim. Ofisimize yıllar itibariyle binlerce kişi geldi. Bu kişilerle görüştük. Çok kişiyi emekli ettik. Sorunlarını çözdük. Bu tecrübelerimizi şimdi de YouTube videolarımızda sizlere sunuyoruz. Sizlerin yararlanmasını istiyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.